İstanbul Medipol Üniversitesi.
Geleceğe doğru doğru adım. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimizde yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Herkese merhabalar. Bugünün ilk yayınında Tıp Fakültemizi ağırlıyoruz. Tıp Fakültemizin dekanı Profesör Doktor Naci Karacaoğlan. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Geçen seneki reklam filmi geleceğe açılan kapıydı. Bu sene geleceğe doğru doğru adım. Reklam filmini izleyebildiniz mi?
İzledim tabii ki.
Hakikaten her sene Medipol'ün reklamları birbirinden güzel oluyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Reklam ekibine tebrik etmekle başlayalım yayına. Tıp Fakültemizi konuşmak istiyoruz.
Teşekkür.
Şimdi Medipol Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi güçlü hastaneleri, donanımlı laboratuvarları ve güçlü akademisyen kadrosuyla öne çıkıyor. Aslında her sene yayınlarımızda bir üçlü sac ayağından bahsediyoruz. Tıp fakültemizi güçlü yapan güçlü akademisyen kadrosu, güçlü sağlık arka planlı hastaneler ve laboratuvarlar diyoruz. İzniniz olursa bu başlıkları sırasıyla konuşalım istiyoruz. Önce Medipol Tıp Fakültesini güçlü bir sağlık birikimi üzerine kurmanın ne gibi avantajlarını yaşadınız? Öğrenciler bundan ne şekilde istifade ettiler? Aday öğrenciler nasıl bir birikimin üzerine gelmiş olacaklar? Biraz onu konuşalım.
Tabii tıp eğitiminde temel olan en önemli faktörlerden bir tanesi uygulamalı bir eğitimin olması. Yani temel tıpta dönem 1, dönem 2'de kısmen dönem 3'te bir temel tıp eğitimi veriyoruz ama bildiğiniz gibi tıp eğitimi daha çok pratiğe dayalı bir eğitimdir. Bunun için de iyi bir hastanenin olması lazım. Tüm teknik altyapısıyla. Bununla beraber yeterli öğretim yeriniz olması lazım ki öğrenciler pratik eğitimlerini burada çok rahatlıkla alsınlar. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi bu açıdan oldukça güçlü bir yapımız var. Özellikle eğitim hastanemiz bu sene yaklaşık %50 kapasitesiyle daha da büyük bir hastane haline geldi. Yeni ek binalarımız yapıldı. Şu anda aktif olarak da hem biz sağlık hizmeti açısından bunları kullanıyoruz, hem de tıp eğitimi açısından da oldukça daha rahat bir noktaya geldik.
Çok güzel.
Bunun yanı sıra bildiğiniz gibi bizim yalnızca eğitim ve araştırma hastanemiz yok. Bunun dışında üniversitemize bağlı olan 6 civarında da sağlık araştırma ve uygulama merkezimiz var. Burada da tıp fakültesi öğrencileri ile birlikte diğer sağlık bilimleri fakültesindeki öğrencilerimiz de buralarda staj eğitimlerinden faydalanmaktadır.
Çok güzel. Hocam hastanelerimizde görev yapan hekimlerimiz, araştırmacı hocalarımız ve derslere giren güçlü akademisyen kadromuz. Akademisyen kadrosuna isterseniz biraz değinelim. Medipol tıbbı bu kadar güçlü yapan belki de en önemli şey hastane ayağıyla beraber bu güçlü, bu büyük akademisyen kadrosu değil mi?
Tabii ki biliyorsunuz bir temel tıp eğitimi var. Temel tıp hocalarımız var. Yani fizyoloji, anatomi, biyokimya, histoloji gibi
Aslında tıbbın teorik derslerini öğreten diyebilir miyiz?
ağırlıklı teorik derslerini, temel derslerini öğreten, ayrıyeten tabii ki temel laboratuvar eğitimini de veren. Çünkü bu biraz önce bahsettiğim temel tıpların gerek fizyoloji olsun, gerek anatomi olsun, gerek histoloji olsun, gerek biyokimya olsun, bunların ayrı ayrı laboratuvarları var. Yani bir teorik eğitim alırken o eğitimin aynı zamanda bir laboratuvar eğitimini de yine merkez kampüsümüzde almakta. Bir de dediğim gibi klinik tarafı var.
Evet.
Klinik tarafta daha çok uygulama tarafı var.
Uygulama tarafı var.
Hastanede bunlar oluyor. Hastanede tabii ki tıbbın yaklaşık 40 civarında ana bilim dalı var. Bizim her ana bilim dalında alanında etkin, donanımlı, çok iyi akademisyenlerimiz var. Kliniğe geçtiklerinde de bu ana bilim dallarında belli sürelerde belli staj görerek bu öğretim üyelerimizden eğitim almakta öğrencilerimiz.
Çok güzel. Hocam Medipol tıp eğitimine ve pratiğine yönelik Sabita gibi güçlü laboratuvarlardan güç alıyor. Eskiden, geçen seneki yayınlarımızda Remer'den bahsediyorduk. Remer, Sabita çatısı altında, daha büyük bir enstitü çatısı altında birleşti. Sabita'nın tıp fakültesi eğitim hayatına ne gibi artılar oluyor? Tıp eğitimini Medipol'de almayı düşünen adayları buradan yola çıkarak sormak isterim. Nasıl bir eğitim formasyonu bekliyor?
Şimdi tabii tıp fakültesine girişte hekim olmak isteyebilir. Tıp fakültesi mezunları klinisyen olabilir. Sağlık sektörünün her alanında çalışabilir veya araştırmacı olabilir. Dolayısıyla bu perspektiften öğrencileri her alana yönelecek şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Araştırma konusunu gündeme getirdiğiniz için araştırma tarafıyla isterseniz kısa da özetleyeyim. Tabii ki bizim mevcut araştırma, üniversitemize bağlı olan araştırma merkezimiz aslında multidisipliner bir araştırma merkezi. Yani yalnızca tıp fakültesinin araştırma alanı değil. Bununla birlikte diş hekimliği var, mühendislikler var, diğer sağlık bilimleri alanları var. Dolayısıyla bize gelen tıp fakültesi öğrencisi birinci sınıftan itibaren bu laboratuvarlarda araştırmanın bir parçası olabilirler. Veya bu araştırmanın bir çalışma ögesi olabilirler. Bu yalnızca dediğim gibi yalnızca tıp fakültesi için değil, bir mühendislik için de geçerli olabilir. Yani ortak projeler var, ortak çalışmalar var. Bunların içerisinde öğrenciler yer alabilirler. Bu araştırmalarını yine ulusal veya uluslararası kongrelerde, öğrenci kongrelerinde bunları sunabilirler. Yine bizim öğrencilerimiz TÜBİTAK'tan bu anlamda proje desteği alan çok öğrencimiz var, alabilirler. Yani gelen öğrencimiz eğer araştırma ağırlıklı bir çalışma potansiyeline haizse, bunu arzu ediyorsa bunun için bizde kapılar açık. Bu laboratuvarlarımızdan sınırsız şekilde yararlanabilirler.
Çok teşekkürler. Aslında buraya kadar biraz biz Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesini anlattık, kendimizi anlattık. Biraz da isterseniz bünyemize katmak istediğimiz öğrencilerin profiline değinelim hocam. Şunu merak ediyorum, siz nasıl öğrencilere talipsiniz? Tıp fakültesine gelecek olan öğrencilerden beklentileriniz neler?
Şimdi tabii tıp fakültesi eğitimi uzun ve zor bir fakülte. Dolayısıyla bunu tercih edecek öğrencilerin idealist olması lazım. Gerçekten hekim olmak istemesi lazım. Çünkü hakikaten hekimlik biraz özveri gerektiren bir şey. Yani bir kendinizden, çevrenizden, ailenizden bazı fedakarlıkta bulunmanız lazım. Tabii bunun yanı sıra da çok uygulama alanı açısından uğraştığınız ki insan açısından baktığınız zaman oldukça haz veren ve mutluluk potansiyeli yüksek olan bir meslek. Bunları çok arzu eden öğrencilerimiz bekliyoruz. Tabii ki bu alanda da oldukça başarılı olan öğrencilerimiz hem bize güç katacaktır, hem de burada araştırma olanaklarından yararlanarak araştırma, ülkenin araştırma kaynaklarına, ülkenin araştırma potansiyeline de katkı sağlayacaktır. Biz bu öğrencilerimizi bekliyoruz.
Tabii Medipol'ün tıp eğitiminin kalitesi aslında kamuoyunun malumu ama gene de bunun belli kurumlar tarafından tescil edilmiş olması da tabii önemli.
Tabii ki.
İsterseniz buradan yola çıkarak fakültenizin 2025 yılına kadar tam akreditasyon aldığına değinerek isterseniz sohbetimizin son sorusu olsun. Bu tıp eğitiminde akreditasyonun önemi nedir hocam?
Şimdi tıp eğitimi hemen hemen çoğu tıp fakültesinde ulusal çekirdek eğitim programı çerçevesinde veriliyor. Eğer bir tıp fakültesi akredite olduysa bu şu demektir. Bağımsız bir kuruluş tarafından denetlenip standart ve standartın üzerinde bir eğitim verildiğinin belgesidir. Akredite olan bir tıp fakültesinden mezun olduğunuz zaman tabii ki uluslararası alanda da kabul görme oranınız oldukça yüksek olacaktır.
Hocam bu denetleme galiba sadece fakültenin eğitimin denetlenmesi de olmuyor.
Biraz önce
Yani öğrencinin denetlenmesi, öğrencinin çalıştığı yerde denetlenmesi, çalışıyor mu onun denetlenmesi, çalıştığı yerde mutlu mu ya kadar, yani aslında öğrencinin tam donanımlı olarak yetiştirildiğini de denetlendiğinin araştırıldığı bir.
tabii aslında baktığınız zaman öğrenci odaklı bir denetleme. Ya denetleme demeyelim buna. Öğrenci odaklı bir değerlendirme. Burada belli başlıklar altında değerlendiriyor. Yalnızca eğitiminiz değerlendirilmiyor. Laboratuvarlarınız değerlendiriliyor. Öğretim üyesi niteliğiniz değerlendiriliyor. Eğitim verdiğiniz laboratuvarlar, hastane, Bunun bir üniversite olarak baktığı zaman kütüphane, sosyal olanaklar, üniversitenin genel sosyal ortamı, bunların hepsi belli başlıklar arasında değerlendiriliyor. Yani bu yalnızca bir eğitim programına bakarak yapılan bir değerlendirme değil.
Evet.
Bir bütünsel bir değerlendirme.
Çok teşekkürler. Hocam ben aklımda olan soruları sordum. Eklemek istedikleriniz varsa, aday öğrencilere mesajınız varsa onunla tamamlayalım.
Bu yeni başarılı tüm öğrencilerimizi kutluyorum. İnşallah her şey onların gönlünce olur. Bizi ve bizde eğitim almak isteyen öğrencileri bekliyoruz. Onlara kucak açıyoruz. İyi bir fakültede eğitim alacaklarını söyleyebilirim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Değerli adaylar, İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültemizin Dekanı Profesör Doktor Naci Karacaoğlan hocamızla Medipol'de tıp eğitimini konuştuk. Bir sonraki yayında görüşmek ümidiyle.